Merhaba arkadaşlar, YÖS Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün size T R YÖS iki bin yirmi dörde başvuru yaptığınızı biliyorum. O yüzden de biraz yardımcı olmak istedim bu konuda. Elimizden geldiğince. Ee, kayıt için ne evrak gerekiyor diye soruluyor. Tabii ki üniversiteye göre farklılık gösterebilir bazen. Ama genel itibariyle bu belgeleri sizden istiyorlar. Ben hızlı geçeceğim. Siz durdurup izleyebilirsiniz, ee, tekrardan. Ee, Aynı şekilde YÖK'ün belirlediği üniversitelere kayıtla ilgili daha önce söylemiştim. Bir üniversiteye kayıt yaptırırken iki kere düşünün artık. Çünkü bir bölüme kayıt yaptırdıktan sonra kaydınızı sildirip başka bir bölüme geçebiliyordunuz. Ama bu hakkı birden fazla artık kullanamıyorsunuz. Bir yere gittiniz, son kez kayıt yaptırabilirsiniz. Başka bir yer çıktığında tekrardan sildirip başka bir üniversiteye geçemiyorsunuz. O yüzden bu şansınızı bir kere kullanabilirsiniz. Ee, Kırklareli Üniversitesi ikinci tercih başvurusu başladı. otuz sıfır yedide başladı, on bir sıfır sekizde bitecek. Mersin Üniversitesi ikinci tercih başladı, otuz sıfır yedide başladı, sıfır altı sıfır sekizde bitecek. Ee, üniversitenin ücretlerinden de biraz söz etmek istedim. Sağlık Bilimleri Üniversitesi'nin genel itibariyle bölümlerin, e, ücretleri bunlar. Çukurova Üniversitesi'nin, Bilecik Üniversitesi'nin, Balıkesir Üniversitesi, Kütahya Üniversitesi, daha doğrusu Kütahya Sağlık Bilimleri Üniversitesi, Eskişehir Osman Gazi, e, Kayseri, Afyon, e, Sağlık Bilimleri, Mardin, Karadeniz Teknik Üniversitesi, Adıyaman, Dicle Üniversitesi, Necmettin Erbakan, Sakarya Üniversitesi, Akdeniz Üniversitesi, Dokuz Eylül Üniversitesi, İstanbul Cerrahpaşa Üniversitesi, Uludağ Üniversitesi, Gaziantep Üniversitesi, Bandırma on yedi Eylül Üniversitesi, Kocaeli Üniversitesi, Balıkesir Üniversitesi dördüncü tercihini açıkladı. Tarihleri otuz sıfır yedide başladı. bir sıfır sekizde bitecek. Çok kısa bir süre var. Başvuru yapmak isteyenler unutmasın, diplomayla da alıyor. Munzur Üniversitesi sıfır beş sıfır sekizde başlayacak. sıfır dokuz sıfır sekizde bitecek. Kahramanmaraş birinci tercihler yirmi dokuz sıfır yedide başladı. sıfır dokuz sıfır sekizde bitecek. Ee, Kocaeli Üniversitesi yirmi dokuz sıfır yedide başladı. sıfır dört sıfır sekizde bitecek. Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi yirmi dokuz sıfır yedide başladı. sıfır iki sıfır sekizde bitecek. Az bir süre kaldı. Kilis yirmi altıda başladı. on sekiz sıfır sekizde bitecek. Bartın beşinci Üniversitesi beşinci tercihini açtı. yirmi dokuz sıfır yedide açtı. on bir sıfır sekizde bitecek. Bilecik yirmi altı sıfır yedide başladı. sıfır iki sıfır sekizde bitecek. Hatay Mustafa Kemal yirmi altı sıfır yedide başladı. sıfır iki sıfır sekizde bitecek.
Bandırma on yedi Eylül Üniversitesi yirmi üç sıfır yedide başladı. sıfır dokuz sıfır sekizde bitecek. Kastamonu ikinci tercihleri başladı. yirmi üç sıfır yedide sıfır bir sıfır sekizde bitecek. Konya Teknik sıfır beş sıfır sekizde ilk alımına çıkacak. on altı sıfır sekizde bitecek. Tarsus on iki sıfır sekizde alıma çıkacak. yirmi üç sıfır sekizde bitecek. Adıyaman ikinci tercihe başladı. yirmi iki sıfır yedi başladı. Çoktan sıfır dört sıfır sekizde bitecek. Dicle Üniversitesi otuz bir sıfır yedi başladı. sıfır dört sıfır sekizde bitecek. on dokuz Mayıs Üniversitesi'nin ücretlerinden de bahsedelim. Çanakkale'nin ücretlerinden de bahsedelim. Gaziantep'in ikinci tercihleri başladı. on sekiz sıfır yedide başladı. sıfır iki sıfır sekizde bitecek. Sakarya Uygulama Bilimler ikinci tercihler on yedi sıfır yedide başladı. sıfır dört sıfır sekizde bitecek. Harran birinci tercihe on dokuz sıfır sekizde başlayacak. sıfır bir sıfır dokuzda bitecek. Balıkesir dördüncü yerleştirmesi otuz sıfır yedi sıfır bir sıfır sekizde bitecek. Mimar Sinan yirmi dokuz sıfır yedide başladı. sıfır iki sıfır sekizde bitecek. Hitit Üniversitesi yirmi dokuz sıfır yedide başlayacak. Başladı. sıfır dokuz sıfır sekizde bitecek. Ve bu şekilde arkadaşlar. Bir de bir şey daha göstermek istiyorum. İzin verirseniz hemen gösteriyorum. Buraya baktığımız zaman e, ha, e, hangi üniversitede bu unuttum şimdi. Doğu'da bir üniversiteydi. E, yazıyorsa burada hemen söyleyebilirim size de. Şu an ezberimde değil. E, ama Hakkari'de yanılmıyorsam. E, girilen puanları göstereyim. Açıkladığı için söylüyorum. Daha önceki açıklanan üniversitede Instagram'ımızda duyurduk. Takip edin diyorum özellikle. E, buraya baktığın zaman üç yüz elli sekiz ile Mimar e, Bilgisayar Mühendisliğine kabul edilmiş. En düşük girilen öğrenciye baktığın zaman iki yüz on dört ile YÖS puanı ile yedeklerden girmiş ama asil olan iki yüz otuz dört ile girebilmiş. Bu da güzel bir şey aslında. Hani en düşük kapatılan puanlar, e, tercih edilen üniversite olarak baktığın zaman. Buraya da yine baktığım zaman iki yüz altmış üç ile İnşaat Mühendisi, iki yüz on dörtte de, e, en son girmiş, e, T R YÖS ile öğrenci arkadaşımız. Girenlere şimdiden hayırlı olsun. Dediğim gibi, e, tabii ki, e, bazı üniversitelerde bu puanlar daha da fazla yüksek olabiliyor. Bazılarında daha düşük oluyor. O yüzden, e, tercih edilen üniversitede tabii ki haliyle yüksek oluyor. Dicle Üniversitesi de Tıp Fakültesi'nin en yüksek, en düşük kapatılan yerlerden biri ya da Hukuk Fakültesi, Diş Hekimliği. Buraları tercih yapabilirsiniz. Birçok fırsatlar var. Yanlış tercihler yapılıyor, de-, değerlendirilmiyor. Bunları iyi değerlendirin. Dediğim gibi videoyu özellikle başa sarıp tekrar tekrar tarihlere bakın. Kaçırmayın. Çok tercih yapın. üç beş tercih yapan arkadaşlar var. Özellikle bu sayıyı yedi sekize çıkartın. Özellikle bu dönemlerde bu T R YÖS'te çok önemli. Tercihi bol bol yapın. Ee, ve birçok yerden kazanmak için elinizden gelen tercihi yapacaksınız ki ilk tercihler her zaman daha önemli. Sonraki tercihlerde puanlar düşse de kontenjanlar azalıyor. O yüzden muhakkak ama muhakkak istediğiniz bölümler hangi üniversitelerdeyse bunları biraz daha Geniş tutun ve buna göre tercih yapın. Şimdiden herkese iyi akşamlar diliyorum.